Uçurum, uçurum.
Sonra sen geldin işte. Umutla geldin bir bahar sabahı gibi. Mucize gibi neşe getirdin. Mutluluk, sevinç. Gökyüzüne bakar gibi, denizlere bakar gibi huzur getirdi gözlerin. Bana sarılacak bir çift kol geldi hayatıma. Ki ben daha önce deli gömleği giymiş gibi yorulmuştum kendime sarılmaktan. Sen dinlendirdin beni sevgilim. Çıkardın üzerimdeki deli gömleğini. Huzur verdin, öptün, sardın, sevdin. Bana inandın. Artık tek mülküm, artık tek mümkünüm sensin.
Yanarım, yanarım, tutuşur yanarım, kavurur ateşim seni de, beni de belalım. Yanarım, yanarım, tutuşur yanarım, kavurur ateşim seni de, beni de belalım. Ah, belalım.